Ee, pekala, sigara kullanıyor muyduk?
Sigara. <coughs> Kullanıyorum, <coughs> kullanıyorum. Evet, kullanıyorum.
Beyefendi anlamıyorum. Kullanıyor musunuz, kullanmıyor musunuz?
Ya, ya. <laughs>
Yoksa, yoksa sen sigara mı içiyorsun?
Hayır anne, yok öyle bir şey. Sen benim ne zaman sigara kullandığımı gördün ya? Kullanmıyorum tabii ki de. Kullanmıyorum, kullanmıyorum. Hani kullanmıyorum, kullanmıyorum.
Oğlum niye kaş göz yapıyorsun? Anlamıyorum lan. Kullanıyor musun, kullanmıyor musun?
Ya, ya, ya kullanıyorum, kullanıyorum.
Bu kadar basit.
Sen nasıl doktor oldun? Allah'ın anlamalı ya. Burada kaç saattir kaş göz yapıyorum kullanıyorum diye ya.
Ha şöyle ya. Allah Allah.
Lan. Anne.
Doktor bey, rica etsem dışarı çıkar mısınız?
Ee, niye hanımefendi?
Dışarı çık!
Ananı sikeyim.
Aa, anne vallahi arkadaşın zoruyla içtim. Bir tane içtim. Başka hiç içmedim. Daha hiç paket almadım lütfen.
Demek sen sigara içiyorsun oğlum ha?
Anne bir daha içme.